ziyaret işte erkek çocuk. Erkek çocuk mu? Bu o köpek spor salonunu açan adam değil miydi? Hayır. Erkek çocuk erkek gücünde, çocuk bedeninde. O bir süper kötü. Ha, evet. Transferin suyunu geri almamız lazım. Bu boruları izlersek erkek çocuğu buluruz. Öyle değil mi Batırka? <laughs> Artık benim benimsin, tukakkol. Altın madalyam. Aa burada. Batırka. Hoşçakalın. o pısırık Powerpuff Girls suyumu alabileceğini sanıyor öyle mi? <laughs> ben o suyu çıplak ellerimle tek bir erkek ama için adil ve dürüst bir şekilde aldım. Bahçem için! Hiç! benim güçlü bahçem! Hiç! Bakalım o fısırı kızlar... ...kung bu hareketlerime rağmen... ...suyumu almak için mücadele edecekler mi? Karşınızda erkek sordum! Hadi hadi hadi! hadi. hadi, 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 hadi. Bir fincan çay ne dersiniz? Teşekkür ederim Bay Thomas. Ve birkaç İngiliz. Aa, onları niye çağırdım ki? Çünkü biz ekonomik açıdan güçlüyüz. Aa, evet. Ha. E, pekala ordum. Gidin ve o burnu havada kızların canına okuyun. Uçun benim ucu ve canlılarım uçun. <laughs> Kıyımız yarın kaldı. Güzel içiyorduk. Evet. Aman. Pekala, Krater Vadisi'nden, Büyük Anne Kanyonu'ndan ve Piti'nin Sümük Yatağı'ndan geçtik. Erkek çocuğun yuvası ileride olmalı. Bir bakayım, hmm, şimdi beni izleyin. Bana Kaptan Bubbles diyeceksiniz. Okyanusların güçlü kaptanı. Pekala, gidelim. Yaşasın! Buttercup! Hadi. Geliyorum. Dur, buradan gideceğiz ahbap. sessiz görünüyor. Hatta biraz fazla sessiz. Buldum. Eski bir gemici şarkısı söyleyeyim ben. Gemici şarkısı mı? Baba, şu anda çölün ortasındayız. Çölde bir tür deniz sayılır. Hmm. Buttercup nerede? Güverte tahtasında yürüyormuşuz ahbap. ne haber ortak? Aa. Ha. Şuna bakın kızlar. Kızlar. Kasım, Bubbles. Neredesiniz? Balta mı? Nasıl? Üç kenarı sivriltilmiş bir korsan şapkası. Bubbles. Aa, Erkek çocuk kardeşlerimi kaçırdı. Burada olmalıydım. Evet, olmalıydın. Evet, her şeyi mahvettim. Şu anda üzülmenin zamanı değil. Konsantre olmalı ve bir an önce kız kardeşlerini bulmalısın. Haklısın. Şimdi atına atla ve de. Evet, atıma atlayacağım ve de. Bu oymalar bir harika. Bence ayı kapanları biraz fazla abartılı. kadar da cesur değilmişsiniz, Pabru Pabru. Girls! Nazmi'den çaldığın suyu hemen geri ver. <laughs> erkek çocuk. Çok havalı değil mi? Üff, hiç de değil. Şaka mı yapıyorsun? Muhteşem bir şeydi. Babas, kötü adamları desteklemeyi bırak. Kendimize erkek adamlar tembesini tercih ediyoruz.